Oymaağaç mahallemizin Uslular Oto Sanayi'ndeyiz. Uzun süredir buradaki esnaflarımızın feryatlarına belki biraz sessiz kaldık. Düşündük ki belediye burada hizmeti hayata geçirecek. Ama gördük ki neredeyse birkaç yıl önce burası teslim edilmesine rağmen ara yolların hiçbirisine asfalt dökmemiş. Vatandaş sabah dükkanını açıyor, tertemiz arabasını çamura bulandırıyor ve bunu da sürekli feryat ediyor. Ve alt yapı hizmetlerinin olmadığından bahsediyor. Logar giderleri yok. Yani burada çalışan arkadaşlar veya gelen misafirler tuvalete gittiği zaman o pislik bu alanda kalıyor. Buna sürekli bir belediye aracının gelip kaldırması gerekiyor. Ya hangi çağdayız? Şu çamura bak. Bir yağmur yağmış, esnaf perişan. Esnaf iş yapmaktan bahsetmiyor. Buranın altyapı hizmetlerinden akşama kadar komşuyla sohbet ediyor. Ey Kocasinan Belediyesi, görmüyor musun? Buranın imarını verirken farkında değil misin? İmarını verdin. Bunun rantını aldın. Buradan bir takım gelirler elde ettin. Buradaki vatandaşın halini seçimden seçime de gelmiyorsun da seçimden sonra gelip de benim belediyem nasıl bir hizmet etmiş diye bakmıyor musun? Bakar mısınız şu yollara? Her taraf çamur. Herkesin tuvaleti foseptik çukurlarının içerisinde kalıyor. Ya bu, bu çağda şehrin belediyesi, belediye başkanı eğer bunları ihmal ediyorsa hangi gönül belediyeciliğinden bahsediyorsunuz? Hangi belediyecilik hizmetinden bahsediyorsunuz?